Şöyle çıt ediyor çekiyor. Bu öyle de o bir dönüyor böyle. Hemen çek döne çekiyor, öyle çekiyor. Çekmiyor bu.
Ne?
Bu kamera.
Nasıl? Film, makine mi?
Bu makine şöyle hemen çekiyor, ateş çatırıyor.
Ya resim değil ki bu.
O şelale mi diyorlar ne
Gözünde var mı ya?
Bu film bu.
diyor orada suya koyduk. Orada
Televizyonda videoda film oluyor ya. O şekilde filmi çekiyor bu.
He.
hepsi orada. O şey gelince kaldırıyor.
Ya böyle hep oraya bakmayacaksın. Buraya bakacaksın, yemek yiyeceksin ha.
O şeyin oğlu.
O hareketleri çekecek.
Onu gözler yapar hemen aynı.
Vallahi.
O Uhran'la şey geldi Kemal Efendi.
Senin ne üzülün varsa sana gösteririm.
Yesem vallahi yerim.
Televizyon.
Sevmiyorum. Yesem yerim.
Televizyonda çeksek şimdikini görsem.
Ya videonuz, televizyonumuz iyiydi, ne diyeyim, bir şey demedik.
Şimdi hiç göstermiyor.
Hı.
Bizim oraya görse de görsetsek böyle olur.
Ha. Diyem
Anteni söktü, gösteririm anteni yapacak.
Hemen
yarın diyeyim git de diyeyim yaptı diyeyim. Sen gidiyor mu yarın?
Nereye?
Şehre.
Yok.
Gidersen diye.
Gideyim nereye gideyim geri geleyim. Benim Reşat işim yok.
Yok mu?
Gittim mi temeli öderim. Git diyorsanız gideyim yarın.
vay beni.
Yok.
Tabii iyi.
Kesene bereket.
Ben de diyeyim yok demiş.
Karpuz da iyiymiş, tatlı.
Ya.
Çok tabii çok. Bu da almış lira koyma bu kadar davul.
Yesene ya.
O bizim de tatlıydı, tatlı da bu kadar değil.
Yok be bu öyle o kadar davul.
İpek yesene mi? Gel.
Çocuklar çok meraklı.
Daha yedim yedim. Kesin Allah bereket versin.
Taşlı İpek taşlı.
Yok. Gözü yok.
Kaçma.
Bu şimdi bu tüpler yeni çıktı. Yeni çıkmış böyle.
Beraber gelseniz daha tatlı olurdu. Murat'ım, Zahide.
Ya.
Vallahi.
Saçlar güzel olmuş ha.
O belediye işe girecekti. Ben de o zamana da işim olur belki belediye işe girerim. Bir daha iş vermezler bana dedi. İzin vermezler dedi. Ben gideyim geleyim dedi.
Oldu mu dedim, olmadım dedi.
Olacak mı?
İyiyim dedi, çalış.
Yeter Naile gel karpuz ye tamam.
İyiyim dedi, çalışayım dedi, ne bileyim.
Murat bir ameliyat olunca bana telefon et yavrum.
Yeter yavrum, yeter gel. Allah'a Muhammed'i seversen Telman Hanım nasıl olduğunu, çok fazla gene hasta olduğunu.
He, bir telefon ettin bana.
O ne kadar demiş olsa inanamam, sen söyleyeceksin telefonda.
Telefon et.
Oraya var.
He mi? Biz yerlere telefon etmediler mi?
Bizim evde. Etmediler. Buraya helal etmediler. Bana demedi, Metin'e demiş, dayım var ya demiş. Babamla gidin koyun aldı şehirden demiş. Ya bizim gene de ümidimiz yok olsun diye Allah biliyor. Neden desen dedik şimdiye durmazdı bunlar epeyden geldi.
Ben gitti sandım seni. Dedim bu sonra oradan bir sorduk.
Ankara'dan dedi sordum dedi gelen yok dedi.
Allah kum varmadan hemen sorduk.
Araba şey diyor bakıyor çıkmıyor.
Pazar günü gitti sandık. Hiç dedi, Ergül dedi ki ben evden Ankara arabalarına baktım dedi. Hiç kimse gelmedi dedi.
Hmm. Kim dedi?
Ergül.
Ben Ankara arabasına ne işim var? Kendi arabam var benim.
He.
Kendi arabama da benim gözüme dedi ılıkmadı dedi. Hiç gözüm ben gelse dedi.
Ben gelsem Reşat'e bir gece ben orada kalırım.
Orada.
Belki Gülcan'ım orada. İkinci gece geliyorum buraya. Reşat'e gelen adam Reşat'e ne kalacak?
Aha bizim canım rahatsızlar, ne ettik bilmiyorum.
Gülce Hatun her vaat gidiyor. İstanbul'a.
Metin dedi ki bizi burayı biliyor dede dedi.
Bir şey oldu mu acaba gene?
Buraya halim muhakkak dayım dedi.
Oldu mu olmadı mı ne ederik bilmiyorum.
Gel Metin karpuz ye yavrum gel.
Kalk kapı dedi öyle yap Metin kalk. Kalk la.
Yok.
Kalk.
Kalkmıyor lan.
Pek de haber kesip de yedim
Kalk la.
Çek.
çocuklara.
Kalk kalk aldık biz de aldık.
Çocuklar evde kalmadı. Ben de nasıl keseyim de yedireyim yenge.
Akşam yemeğini yiyince kes yedi.
Senin şeyler oğlanlarla kalsaydı çocuklar.
Biz de aldık ülkeden aldık.
Hı?
Atların atladı çocuklar evde kalsaydı şey yapardı.
Metin.
Hepsi bir yerlerdi.
Metin. Kalk oğlum kalk.
Saçı yağlı mı ediyorsun Zahide?
He.
Gel karpuz ye la.
Çekiyor bak
Gel oğlum gel.
Gel.
çekerken görüp orada şey edecek oraya oturacak bile.
Hem ye hem çeksin hem yiyeceksin gel.
Çok çektim bunların bu.
Oradan abi da gel.
Metin bu bizimden dolaştı, bekler oralarda.
Kaynadı.
Bu bir tane be.
Ana,
Ha sen diye kalk.
Gel oğlum gel.
Metin'im dedim. O gider.
Vallahi bir tane.
Ana. Süt taşı sandım ben de oğlum.
Ekinleri bitti mi?
Yok ya.
Ekinlere daha başlamadık işte. Fiilleri bittik.
Başlamadık bile ya.
Hı.
İşte ekinlere başlamak üzereyiz yani. Fiilleri daha toparlayamadık.
Fiiller daha duruyor tarlalar. Durmuşun oğluma bıraktım geldim. Oğlum işte bak yavrum diyor. Tosunlara bakayım şu dedim şeyi bakayım dedim.
Yalnız kaldık böyle işte.
Hıdır Pınarı'nı bakayım dedim.
Yalnızca
Bitmediniz mi daha?
danalar acemi.
Hıdır Pınar'ı biçtik de seriliyor.
Oğlan Tokat'tan gelemiyor işte. Orman Efendi vaziyet bölümden ibaret.
Dün düşmüş görsen oradan geldim ki ağlıyor zırı zırı buna da diyemedim.
Kim düşmüş?
Düşmüş çocuk oğlan.
Hangisi?
Merdivenden aşağı küçük oğlan.
Çocuk Hakan işte torun.
Bir şey var mı?
Yok bir şey acı ağlamıştı tabii bir şey yok ama.
Kafası acımış abi. Üsük dayının merdivenden aşağı dembil dümbül geç ki yüreğim yarıldı öldü diye.
Kerata yaramaz.
Dikelice kaldım diye.
Ne arıyormuş orada?
Yaramaz kerata yaramaz.
Anam çek 5 dakikada çıkıyor bir desene.
Çık işte kadar çıkıyor.
O kıza abla abla diyerek hemen patı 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 çıkıyor ya.
Yok ya.
Yetişemem.
Yürümeye mi?
Yürüyor, yürümez.
Canayasın yürümez mi? Zaten tez yürüdü o. Ufacık ama tez.
Ne adamı?
1,5 yaşında.
Yine devam et.
Çok selam söyle. Benim için sarıl zinnetime. Gelsin açlığını, bulgurunu. Döndü mü göremezsin seni.
Oraya gitmedik bilmiyorum.
Buraya inemez. Dere orada bir
Murat bizi her gelmemizde çağırır eder.
Ercan geleceğim imiş dediler. Bekledik gelmedi.
Ha, bekledik gelmedi.
Oradan sonra. Çocuk bir gelse olmazsa.
Maşallah çok güzel delikanlı olacak.
Çok 100.000 kere maşallah.
Allah nazardan korusun.
Çok çok. Çok insan çok. 100.000 kere maşallah.
Geçen sene geldi de Turhan yanında bir sorun kaldı.
Bambaşka 100.000 kere maşallah. Hem de çok çalışıyor derslerine şeylerine.
Ne okur lan?
Sabaha kadar uyumuyor çocuk ya.
Hiç uyumuyor.
Ben bir gece yattım orada.
3 yerde okuyor, 3 yerde.
Sabaha kadar böyle çalışıyor çocuk.
Ay beni Murat neler etti sen okuyamadın diye.
100.000 kere maşallah.
Duvardı. Korkuyorduk hiç okuyamazdı.
Bir de benim adam var.
Damatların hangisini çok seversin Ahmet dayı?
İkisi de aynı Loman Efendi.
Sen de ayrım yapalım mı?
Yok, birini fazla seversin Ahmet.
He?
Birini fazla seversin.
Yok be, hepsini de seviyor.
Onların ikisi de aynıydı.
Doğru söyle.
Vallahi.
Acık Hasan'ı...
Onların ikisi de aynıydı. Hasan'ı pek onlar kadar tutmam.
Yakın olanı yakın seviliyor.
Ha, Hasan yalancıydı.
Hani yakın olan seviliyor.
Ha.
Yakın olmayan
Yok en iyi kuyuğumuz diyordu o şey her o işte.
Ha, onların ikisi de aynıydı yani.
Biraz belki Ferhat'ı fazla sever.
<laughs> Yok. Aynı.
40 milyon alıyor şimdi bir şey kalmadı o kuyu.
Hiç fark etmez yani.
Hasan kuyu hesap et.
Niye Ferhat fazla seviyor? Aynı o da kardeş, o da ikisi de
Allah ömründen, Allah ömründen uzun etsin. Onlardan çok memnunum yani.
Ana yok.
Şimdi ne diyeyim?
Ne tesadüf olmuş, büyük büyüğe küçük küçüğe iki kardeş.
Çok memnunum onlar.
Şimdi o Hasan kuyuğum 40 milyon alıyor şimdi.
Kim yaptı bu işi? Kim aklına geldi?
neden?
Aa, emekli oluyor.
Hangini?
Demiyor bu gel kayınçı gel benim yerime koyayım seni
İki kardeş, iki kızları.
Onu Murat yaptı.
demiyor.
Ha.
Sadi'ye koyacağım diyor.
<laughs> Onu Murat yaptı.
Neyi?
Sadi oğlun adı Sadi.
Demek ki hayırlısı böyleymiş. Yine de memnunum yani.
Çıkıyor şimdi emekli sandığı şeyde.
Ha.
Allah onların böyle yani şey yapmalarından çok mutluyum.
Bankada. Geçsem diye Turhan'ın bir şey
Allah razı olsun.
Birbirlerini sevmelerinden, birbirlerini böyle yani akıllılıklarına ileri gitmelerine yani çok memnunum, mutluyum onların şeyini.
demez ya bana bir iş bulan ne diyor. Çok akıllılardı, çok çok. Bunlar hiç bambaşkaymış canım.
Vallahi da billahi. Allah razı olsunlar. Geçimlerini bilirler. İçki bilmezler, kumar bilmezler.
Bir şükredeyim işte bir işten bulunmadılar böyle işte.
Yani dolaplarını bilirler. İnsanlar çevreleri vardı. Sessiz.
Bilmiyorum anam vallahi o çocukları bir rahatsız ettim vallahi. Ne diyeyim? Ne adam yanacak.
İşte 100.000 kere maşallah. Küçük var bir tane.
Ha.
<laughs> Emre.
Hı.
Dedesinin şeyini öğretmişler. Bacağı bacağı ıslatıyor. Bunlar alıyor boynundan. <laughs> Aynısını yapıyor 100.000 kere maşallah kerata ya.
Senin gibi, senin gibi mi?
Aynısı yapıyor. Hay maşallah.
Aynen.
İzzet dayına kana he mi?
He be.
Ha, aynen.
Allah.
Şimdi şöyle diyor. Şöylece diyor.
İzzet dayının taklidini aynısını yapıyor ya.
Şimdi bizim gelin oğlanı da öğretmiş bizim oğlanı. Şimdi yavrum bacağı bacağı üstüne diye şöyle diyor. Evdeki evdeki.
Ha işte böyle Doğman Efendi.
Nasıl yapıyor? Koy canımızı yere ettiler.
Hemen yarın dönüyor herhalde diyor. Domatesmiş onların da domatesmiş her eri. Vaktinde kessin.
Ne diyeyim ben? Gelmeydiler, ne diyeyim?
Demiştim gelsin.
Diyor Ferhat ona da var her. Ona da uğra. Ferhat değil.
Bırak sen.
O mesele olmadı. Hani bir evvelki şey vardı.
Olmadı.
Bozuldu.
Kötüymüş Allah besbelli demek ki hayırlı hayırlısı olarak düşün.
Öyle mi?
Kötüyü düşünmesin Cenab-ı Allah.
Kiminmiş ki?
Başka şeye benzemiyor.
Amin, amin.
Allah olmaz.
Allah her kişiye olmazı düşünmesi hayırlısı nasip etsin.
Bundan uğraştırmasın.
Bu başka şeye benzemiyor.
Kiminmiş ki bu?
Şey, Ali'nin gelin.
Başka bir şeye benzemiyor
Ha.
Hayat arkadaşı tabii.
bu. Bu zenginlik, bu fakirlik
Yok,
İyi hem iyi.
çok kötü.
hiç aç olsun, hiç fukara kız olsun, hiç dilenci olsun.
Ha, ha.
Firdevs yenge çocuğu var mı burada?
Ne? Hiç olmaz.
İnsan olsun, kim olursa olsun.
Adamlığı olsun, insanlığı olsun.
Biz hep dediler ki durmaz dediler.
Hı.
Lokman Efendi, şimdi sen Almanya'dasın değil mi?
Almanya'dayım Ahmet dayı.
Çalışıyorsun.
Ne?
Emekliliğine bir şey düşünmüyor musun?
6 sene geçti. Döndüm emekli olacağım Ahmet dayı.
6 sene sonra.
6 sene geçti.
Öyle mi?
He.
Maşallah, maşallah. Oh iyi, iyi. İnşallah. Allah razı olsun. Geliyor, dolanıyor şuraları, ziyaret ediyorsun ya Allah.
Ne yapayım?
Allah tadınızı bozmasın.
Mecburum vatan.
Allah uzun ömürlü etsin. Allah daha çok versin. Ne insan komşusunu
Oduna mı verdiler onu?
Hı.
Oduna mı verdiler?
ziyaret etmek, komşunuz olmak, memleketiniz olmak.
Yok, çok odun yok bize.
Kirazken 2 kilo topladım dedi.
Allah razı olsun.
Biliyorum, biliyorum aldılar, aldılar, bunu ödeyeceğiz. Cuma yaklaşmış.
Kiraz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا فكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد.
Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli mümin kardeşlerim, bizleri yoktan var eden Yüce Allah'ın birliğine hamdü senalar olsun. Onun sevgili Resulü bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed salatu aleyhissalatu vesselama, ona da salatu selam sonsuzlar olsun. Değerli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak, Estaizu billah, يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ İlâ ahiril ayet. Cenab-ı Hak herkesi iyilikten, kötülükten ne işlemiş ise hayatı halinde ne işlemiş ise hepsini hazır bulduğu günde iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini hepsini kendi aralarında tek tek ayırmaya, mesafe mesafe bölmeye temenni edecektir Cenab-ı Hak. Ki Allah'a kulluk yapanlara kendilerinden razı olacaktır Cenab-ı Hak. Kimlere? Allah'a kulluk yapanlara Cenab-ı Hak onlardan razı olacaktır. Muhakkak ki Cenab-ı Hak hepimizin hakkında ne yaparsak bilicidir ve esirgeyicidir. Ki Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde mealen, ey ümmetim, üzerime çok salatü selam getiriniz. Zira sizin benim üzerime salatü selam getirmeniz sizin günahlarınızın affedilmesine mağrurdur diyor.
Yani onun üzerine salatu selam getirmemiz bizim karımızadır değerli müminler. Bizim günahlarımız daha aşağıya düşmektedir. Yine Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nefsimi Allah'ın emrine muti kılan ve ölümden sonra için çalışan kişi akıllıdır. Yani nefsine hizmet eden bir insan ameli zayıftır. Nefsine hizmet eden bir insanın ameli zayıftır diyerek dünyada kendi kendini oyalatan, kendi kendini aldatan kimselere akılsızdır.